Başı dik, alnı açık sanki Toros dağları. Kadir Aydar Ceyhan ile ördü sevgi bağı. Gençliği coşkusu benzer Ceyhan nehrine. Kadir Aydar hazırlandı halkın emrine. İnançlı, kararlı, pes etmez Kadir Aydar. otuz bir Mart sabahı Kadir Aydar'a oylar. Yarım kalmaz hiçbir iş, ona çıkar tüm yollar. Ceyhan'a hizmet için geliyor Kadir Aydar.
Bizim bu zaferimizde kaybeden olmayacaktır. Ceyhan kazanacaktır ama kimse kaybetmeyecek.
Ceyhan'ı ve sizleri çok seven, Ceyhan'ı dönüştürme kararında olan bir kardeşimiz Ceyhan'ın karşısında. Görüyorum ki Ceyhan İttifakı oluşmuş. Kadir söyledi. Herkes burada. Herkes burada.
Kadir Başkanımı zaten konuşmama gerek yok. Zaten seçim alınmış. Bu kalabalıktan belli, bu coşkudan belli. Hayırlı olsun, ona da hayırlı olsun.
Dolu mu dolu, vatana sevdalı yolu, Atatürk yolu.